Sevgili boğalar, yükseleni boğa burcu olanlar, bu hafta gökyüzünün etkileri sizlerin burcunuzda ne gibi etki yaratacak? Hangi alanlarda güzel destekler alacaksınız? Olumlu, olumsuz sizleri bilgilendirmek adına ben Funda Ekinci sizlerleyim. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, haftanın başlangıcında zaten Güneş'in ve Jüpiter'in kavuşumuyla güzel bir etkiyle giriş yaptık birinci evinizde. Artık kendi fikirleriniz, düşünceleriniz, özgür iradenizle aldığınız kararlar, eş partner, ortaklık durumlar, ticari konular, pazarlama, reklam, satış, danışmanlıklar, danışmanlık verdiğiniz alanlar, danışmanlık aldığınız alanlar, uzaklar, uzak yolculuklar, bunlar gündeminizdeydi ve güzel destekler alacağınız bir haftaya giriş yaptınız. Jüpiter'in bir yıldır burcunuzda olması bazı gerçekleri görmenize, size şifa getirmeyen konularda ilahi bir desteğin koruma altında olduğunuz, neyle karşılaşırsanız karşılaşın bir tarafta da ilahi destek vardı. Bolluk bereket enerjisi Jüpiter şans gezegeni artık ikinci evinize geçecek hafta sonu 26 Mayıs'ta. Ondan önce 23 Mayıs'ta bir dolunayımız var Yay burcunda 8. evinizde. Ortaklıktan elde edilen gelirler, miras, nafaka, tazminat, kıdem tazminatı, borçlar haznesi, vergi, sigorta, devlete dair her şey, resmi kurumlara dair, mobil bankacılık, kredi kartları, bu alanlarda özellikle bir de 8. evin bir teması da eşin parası, eşin ailesiyle ilgili konular, ortaklıktan elde edilen gelirleri temsil eder. Bu konularla ilgili artık bir şeylerin çözümlenmesi, sonuca ermesi, ferargah etmeniz, tamamlanması, artık yeni girişimlere doğru adım atacağınız yeni başlangıçlar adına güzel bir hafta. Venüs de kadınları temsil eder. Kadınlardan da alacağınız destekler var. Para, finansal konular, bazı fırsatlar, uzun zamandır düşündüğünüz iş ve mesleki alanlarda büyüme enerjilerinin de yoğun olduğu, güzel gelişmelerin ve fırsatların olacağı bir süreç. Aynı zamanda da sosyal ortamınızda da güzel destekler alacaksınız. Artık her şeyin gerçeğiyle karşı karşıya geldiniz. 7. ev uzun zamandır bir 7 aksı sizin burcunuzdaydı. Açık düşmanlıklar, kim dost, kim düşman, her şey açığa çıkmış, aydınlandığınız bir süreçten geçtiniz.
Şifa getirmeyen her şeyi de geride bırakıp yeni girişimler, yeni adımlar, uzun zamandır yapmak istediğiniz konularla ilgili güzel fırsatlar alacağınız bir haftaya giriş yaptınız. Ortaklıktan elde edilen gelirler, aynı zamanda kendi kazançlarınız, kazançlarınızı çoğaltma, bereketlendirme enerjisi, aynı zamanda iki işi bir arada yürütme fikirleri de olabilir. Bunun yanında yatırımlar konusu, yatırımlara dair güzel destekleriniz var. Özellikle mülk sahibi olabilirsiniz. Ev, emlak konuları, arsa konuları, bunlarla ilgili güzel gelişmeler, anlaşmalar, sözleşmeler, uzun zamandır hak edişler, hak etmek istedikleriniz, adalet arayışına girdiğiniz konularda bir çözümlenme, bir sonuçlanmaya Dolunay'ın etkisiyle Yay burcunda 8. evinizde olması, hakkınız olan arayışlarda ödül ve ceza yılıydı zaten bu sene. Hep yayınlarımda da söylüyordum. Burada hak edişlerimiz, etik olduğumuz konularda, ahlaki davrandığımız konularda ödüllerin olduğu bir süreçlere giriyoruz. Ve bir yıl boyunca da 26 Mayıs itibariyle Jüpiter sizin burcunuzdan çıkıp birinci evinizden artık ikinci evinize yatırımlar, para finansal konular, iş ve mesleki alanlar, yeni ortaklıklar, evlilik kararları, yer değişimleri, düzen kurma, yeni düzenler, iş yerinizi değiştirebilirsiniz. İkinci alternatif bir iş, yeteneğinizin olduğu, kendinizi keşfettiğiniz, olmak istediğiniz yerler veya beklediğiniz bir haberin iş ve mesleki alanda müracaat edip de beklediğiniz bir haberin gelmesi, sürpriz gelişmeler, çok güzel destekler alacağınız süreçlere doğru gidiyorsunuz. Zorlu engebelerden çıktınız, engebeli yollardan çıktınız. Artık ne istediğinizi biliyorsunuz, nerede olmak istediğinizi biliyorsunuz. Yeni eğitimler alabilirsiniz, seyahatler, yolculuklar, iletişim konulara, ulaşımla ilgili konular da gündeminizde olabilir. Aynı zamanda Güneş'in İkizler Burcu'nda olması sizi iş ve mesleki konularda aydınlatacak konular, daha rahat edeceğiniz, kendinizi göstereceğiniz, kazançlarınızın çoğaltacağınız, ilahi destekleri alacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur, hayırlısı olur. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.